Sen kendi isteğine gitmiyorsun değil mi?
Yo. Kendi isteğimle gidiyorum.
Melisa'dan uzak duramazsın sen. Bu işin içinde başka bir iş var. Anlat ki yardımcı olayım.
Bu kimsenin yardımcı olabileceği bir şey değil. Öyle bir şey değil.
Peki. Ozan. Anlat. İçini rahatlatırsın, içini boşaltırsın. Ailem zorluyor seni.
Bilmediğim bir şey değil ki Kanat. Melisa. Benim o kadar canım yanıyor ki. Ben her zaman onun böyle sırtını dayadığı bir kaya olacağım. Hiçbir zaman o aşkla baktığı adam olamayacağım.
Ozan. Belki söyleyeceğim şey sana saçma gelecek ama Melisa bana hiçbir zaman aşkla bakmadı. O beni değil, bizim birlikte olma fikrimizi sevdi. Biz okulun en popüler, en havalı, işte en yakışan, işte bilmem ne çiftiydik. Ama çift bile değildik aslında. Değilmişiz. Bunu Ekim'i görünce anladım. Tüm engellere rağmen gerçek sevgiyi, bağlılığı, heyecanı, paylaşılabilmeyi ben onunla tanıdım.
Ben Melisa hakkında böyle hissettiğini bilmiyordum.
Nereden bileceksin ki? İkimiz de renk vermeme konusunda ustaydık. Tabii o daha usta. Özellikle konu sen olunca. Ne? Onun farkında değil misin? Kız sürekli senden kaçıyor. Annesinden sonra ödü kopuyor seni kaybedecek diye.
Öyle ya da değil. Ben artık dayanamıyorum Kanat. Ben onun ördüğü duvarlara çarpmaktan yoruldum. Bu lanetten kaçmamın tek yolu bu. Görmüyor musun?
Bence sonunda o da gardını indirecek. Biraz daha dayan. Az kaldı Ozan. Az kaldı.
Umarım. Umarım öyledir.
Ekim, gel bırakayım seni.
Ben kendim giderim.
Ekim, niye hala inanmıyorsun bana? Gaye geçen gelip anlatmadım her şeyi sana.
Benim sana inanmam için senin bana bir şeyler anlatman gerekiyordu. Saklaman gerekmiyordu.
Bu senin için de geçerli değil mi?
Anlamadım.
Senin de benden sakladığın şeyler yok mu? Hep diyordun ya güven, güven, güven diye. Güven çift taraflı bir şey ya.
Güven. Sen bana güvenden mi bahsediyorsun ya şu an? Kanat neyi ima ediyorsun?
Tamam, anlamamazlığa geleceğiz yani. Peki. Ne yapıyordun o adamla?
İnanmıyorum ya. Orada mısın sen hala?
Evet, oradayım.
Sen benim o adamla aramda bir şey olabileceğini mi düşünüyorsun?
Evet. Ne işin vardı o adamla dışarıda?
O adam dediğim benim arkadaşım. Neredeyse abim diyebileceğim birisi. Dolaşıyorduk öyle. Ama senin böyle düşünmen normal tabii. Sana göre her şey normal. Ya ben sana neyi açıklıyorum şu an? Niye açıklıyorum? Yazık sana ya. Yazık. Sen kendini kurtarmak için böyle bir yol mu seçtin şimdi?
Kendimi kurtarmam gerektirecek bir durum yok ortada çünkü Ekim.
Öyle mi?
Evet.
Bana açıklayacağın, anlatacağın hiçbir şey yok. Peki. Ben de böyle bir ilişki istemiyorum o zaman. Emine, çok uzatmayacağım ve sana bir şey soracağım. Ozan okuldan ayrılıyormuş. Bu işte bir parmağın var mı senin?
Evet var Ekim. Ne bekliyordun?
Ama biz seninle konuşmadık mı? Bu iş böyle kapanacak mı sanıyorsun sen?
Herkes hak ettiği cezayı aldıktan sonra kapanacak. Ayrıca bilgin olsun. Ozan'ı okuldan ben göndermedim. Sadece gerekli insanlara neyin ne olduğunu anlattım.
Ateş.
Emine doğru olanı yaptı. Biraz geç kalmış olsa da bize yaşattıkların yanında bu ceza az bile.
Tamam peki. Ne yapacaksınız şimdi? Hı? Onu sevdiği insanlara zarar mı vereceksiniz?
Elimde olsa evet. Dua etsin Süleyman'a söz verdim daha fazla bir şey yapmayacağım diye. Ama ablamı düşündükçe dayanamıyorum Ekim. Anlıyor musun? Kendimi tutamıyorum. O yüzden de...
Tamam o yüzden de sözünü bozacaksın öyle mi?
Vallahi benden sana bir tavsiye. Ben bugüne kadar beynimde planlayıp yapamadığım her şeyin içinde boğuldum. İçinden nasıl geliyorsa öyle davran.
Melisa'ya yaptığı gibi değil mi?
Ben Melisa'ya bir şey yapmadım ki.
Arkadaşlar bakın, gerçekten sizi düşünen ve arkadaş bir yerden söylüyorum. İçinizdeki yangın sönmüyor, anlıyorum. Ama bu iş bu ateşi söndürmeyecek. Anladınız mı? Daha da körükleyecek. Vazgeçin. Nefretinize yenik düşmeyin lütfen. Arkadaşlar.
Hı, tam zamanında geldin. Ayarlasam bu kadar olurdu. Hadi gel.
Oo, neler yapmışsın ya?
E tabii. Çocukken yaptığımız ilk pankeki hatırlıyor musun?
Nasıl unutabilirim ki? Herhalde yediğim en kötü şeydi.
Allah Allah. Senin yüzünden elimi yakmıştım.
Hiç bana suç atma. Tarif yerine tavaya bakıyor olsaydın yanmazdın. Şimdi de bakmalısın bence.
Uzun zamandır da böyle bir kahvaltı hazırlamamıştım. Şanslısın. Hayatımda her anında sen vardın. Hala da öyle.
Sen hep haklıydın Ozan. Ben bugün düşündüm ve içimdeki bu savaşa artık bir son vermeye karar verdim. Yani teslim oldum. Ben ayakkabılarımı bağlayamadığım zamandan beri sana aşığım. Okuldan ilk kaçıp yakalandığımız günden beri aynı pudinge ellerimizi bandırıp yediğimiz günden beri aşığım sana.
Bunu ben gitmeyeyim diye söylüyorsun. Yalnız kalmaktan korktuğun için söylüyorsun.
Hayır, ben ilk defa gerçekten içimde olan şeyleri söylüyorum sana. Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum Melisa. Bunu söylemene de gerek yok zaten. Ama ben bir daha böyle bir şey yaşarsam dayanamam. Yıkımım olur. Yapamam. Beni ne olur anla. Gitmem ikimiz için de daha iyi olacak.
Gitmem mi? İyi git o zaman.
Melisa, bana bakar mısın? Melisa ne olur böyle yapma. Konuşmamız böyle olmasın ne olur.
Sen ne son konuşmasından bahsediyorsun ya? Benim böyle bir şeye ihtiyacım mı var? Benim sana ihtiyacım mı var? Ya ben sabah uyandım senin için neler yaptım görmüyor musun? Git buradan. Ozan git. Git diyorum sana, git.
Ne oluyor?
Kızım, iyi misin? Melisa?
Günaydın. Kime bu çiçekler?
Günaydın sana.
Bana mı?
Bunlar menekşe. Umutsuzlara umut, umut bekleyenlere de sonuç verir.
Ha. Çok güzel anladım da. Yani niye bana aldın anlamadım.
Ya bilmem, belki ikimizin de güzel sonuçlara ihtiyacı vardır.
Evet.
Oldu mu? <laughs> Ay ben yanlış görmüyorum değil mi?
Ay güvenliğin kalbi Ekim'de mi atıyor acaba?
Ay yok artık. Benim midem kaldırmıyor artık böyle şeyleri.
Ya üf, tamam siz de bir durun ya. Bir bakalım ne olacak. Yoktur bence bir şey.
Teşekkür ederim. Çok incesin ama ben bunu kabul edemem. Ha.
Ekim, ya sen beni yanlış anladın. Biz arkadaşız. İkimizin de güzel dilekleri gerçekleşsin diye sana veriyorum.
Arkadaşça. E tabii o zaman kabul ederim. Teşekkür ederim.
Ne alaka?
Saçma sapan yok.
Hoş geldin.
Annemle Aziz yok mu?
Aziz'i bilmiyorum ama annen yazlığa gitti. Sadece ikimiz varız. Hadi gel.
Aç değilim.
Ne oluyor Kanat? Başa mı döndük yine?
Gaye bak. Haline acıdım. Annem araya girdi, bir şey diyemedim ama artık gitmen gerek buradan.
Ekim yüzünden mi?
Evet. Ben Ekim'e çok aşığım. Ve bizden hiçbir şey olamaz.
Güzel. Aynı fikirde olmamıza çok sevindim. Niye şaşırdın? Ben senin sandığının aksine sadece senin mutluluğunu istiyorum. Bu Ekim'le olacaksa varsın öyle olsun.
Teşekkür ederim.
Bu masanın amacı da oydu zaten. Birbirimize son kez güzel bir veda edelim istedim. Yarın sabah erkenden gidiyorum.
Tamam. Hazırladığın sofraya saygısızlık yapmak istemiyorum. Üstümü değiştirip geliyorum.
Peki. Gel yavaş.
Benim güzel sevgilim. Ekim'im.
Tamam gel. Gel şöyle.
Ben çok aşığım Ekim'e. Gaye biliyor musun ben Ekim'i çok seviyorum. Gaye yanlış anladı beni Ekim. Ben onu bir şey yapmadım ki. Ben çok seviyorum onu Gaye. Çok seviyorum ben. Çok aşığım ben ona. Ben ona bir şey yapmam ki. Ekim'im. Güzeller güzelim benim. Ben çok seviyorum Ekim seni. Ben çok seviyorum seni.
Evet sayın seyirciler, şimdi sizlere önemli bir haber aktaracağız. Bir süredir genç kızları alıkoymak ve işkence etmek suçlarından aranan Rıza Günay bugün yapılan operasyonla yakalandı. Başarılı operasyonda resmi olmayan açıklamaya göre Rıza Günay'ın oğlu Aziz Günay'ın emniyetle yaptığı işbirliği sayesinde yakalandığı belirtildi.
Leyla! Leyla koş koş.
Evet, şu anda Rıza Günay emniyet ekipleri tarafından sorgusu yapılmak üzere emniyete götürülecek. Şu anda polis aracına bindiriliyor Rıza Günay. Kameraman arkadaşım görüntüleri ekranlarınıza taşıyor. Evet, gördüğünüz üzere sorgusu yapılmak üzere emniyet müdürlüğüne götürülüyor.
Ben bakarım. Allah'ım sana binlerce şükür.
Melisa! Melisa!
Hep vardın, hep varsın ya. Güzel yüzün mü soldu?
Melisa, bu ne?
Bu hayat pek mi zordu?
Geç kaldık biz yalnızca. Rüzgarların mı durdu? Bu hayat pek mi zordu? Biten bir cümlenin en sonunda hep bir varsın ya. Geçerdi günlerim bir sabırla, yanımda yoksun ya. İnadına inadına yanmalı, öyle küçük şeylere inanmalı. Senin için o yolları koşmalı ama bazen sadece durmalı. İnadına inadına yanmalı, öyle küçük şeylere inanmalı. Ara sıra kendine sormalı ama bazen sadece durmalı.
Dur.
Cümlenin en sonunda hep bir varsın ya.
Önce bana bir söz vermeni istiyorum.
Geçerdi günlerim bir sabırla, yanımda yoksun ya.
Ne istersen.
Artık bahane yok.
Yine mi sabah
Yok.
Bir daha geri adım atmak yok.
var? İnadına inadına yanmalı, öyle küçük şeylere
Yok.
Bir daha hiçbir şeyin arkasına gizlenmek yok.
inanmalı. Senin için o yolları koşmalı ama bazen sadece durmalı.
Asla.
Bundan sonra kimsenin aramıza girmesine izin vermeyeceğiz o zaman.
Öyle küçük şeylere inanmalı.
Bundan sonra sadece biz varız.
Senin için o yolları koşmalı ama bazen sadece durmalı.
O zaman
Gel buraya gerizekalı.
Öyle küçük şeylere inanmalı. Ara sıra kendine sormalı ama bazen sadece durmalı. İnadına inadına yanmalı,
sen inanılmaz bir şeysin.
Seni seviyorum.
Ben seni seviyorum.
için o yolları koşmalı ama bazen sadece durmalı.
Uf, Kanat ya seninle uğraşmak neden bu kadar zor? Niye hiçbir şey kolay değil ya? Kanat.
Hemen panik olma. Bunu onunla yatıyormuşum gibi gösterebilirdim. Oysa o sadece uyuyor. Güvenmek bir seçimdir küçük kız. Her gelenin hayatına burnunu sokmasına izin verme. İyi bir şey yakalamışsınız. Buna daha sıkı tutun. Bana çaresizce etrafta dolanıp umut arayan bir zavallı diyebilirsin. Belli ki öyleyim. Çünkü Kanat'ın sevdiği tek bir insan var. O da sensin. Sana son bir tavsiye. Güvenmek bir seçimdir. Aklın değil, kalbin istedikçe güvenirsin. Unutma. Ona iyi bak. Umarım çok mutlu olursunuz.
Duy beni, duy beni.